Şu anda 4 tane power led seri bağlı vaziyette ve 3 18650 pilin verebildiği olan en yüksek voltaj 12.6 ile herhangi bir led sürücü gibi bir şey kullanmadan, dirençle akım düzenlemesi falan yapmadan, hatta power ledlere soğutucu bile koymadan dördünü seri olarak bağladım ve 150 miliamper çekiyor. 35 led başına 35 miliamperlik bir akımla şu anda ledler çalışıyor. Hiçbir direnç vesaire akımla olmadığı için ısıtma sorunu da söz konusu değil. Işıkla veriyor mu? Evet, veriyor. Bayağı işte yapabilir. Aydınlık yapabiliyor. Normalinde güzel bir sistem yaptım gibi gözüküyor. Eğer ledler 150 miliamper hala hiç, hem ledlerde soğutucu yok. Çok da fazla ışık vermesine gerek yok. Zifiri karanlıkta bayağı bir aydınlık yapar. İşimizi görür ve 150 miliamper çektiği için 160 miliampere doğru yükseldi. Bir ara 160 oldu. 150, 160. Yani piller çok dolu olursa hepsi 4.2 voltluk bir kapasiteye sahip olarak olursa şöyle 160 miliamperlik bir güç harcayacak. Ama olay ne var? Arada herhangi bir led sürücü yok, soğutucu yok, bir şey yok. İstenildiği an işini görmek üzere montalayıp bir led haline gelebilecek. Yani fener haline gelecek. Bakayım bunu şu anda 2 dakika 42 saniye olmuş. Bir durdurayım. Bir 5 dakika sonra tekrar.
10 dakikadan fazla oldu. Amperde herhangi bir yükselme yok. 160 miliamperde sabit kaldı. Voltaj tabii hep 12.6 kalmayacak. Azalacak, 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 azalacak. 12 volta düştüğü zaman dahi 110 miliamper ve ışık hala var. Yani karanlık bir bölgeyi aydınlatabilecek kadar bir şey var. 11.5 voltta hala bulunduğu ortamı aydınlatabilecek bir ışık olayı var. 11 volta geldiği zaman evet hala 4 led bulunduğu ortamı aydınlatıyor. Güzel bir deneme oldu. Hemen bunu elimdeki mevcut olan şuradaki fener koyduğum Power LED 12.6 voltta beslemesi olan bir cihaz. Şuradaki ledlerin yanına, şu karşıya da evet, şuradaki boş olan yere de 4 tane ledi soğutucusuz vaziyette bağlayacağım. Bir bakalım durum neden ibaret olacak. Böyle olursa yani mühim olan acil durumlardaki işe yarama durumunu hayata geçirmiş olacağım. Güzel. Hoşuma gitti.